Selamun aleyküm gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de şu taç sandığını açtım ben. Şansım arkadaşlar kasırga çıktı. Ben de bugün arkadaşlar kasırgalı bir deste deneyeceğim. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir destemi size göstereyim. İşte iksir toplayıcı, goblin fıçı, çarpma, prens, ordu, iskelet ordusu, ondan sonra felaket kulesi, büyücü, bir de ateş ruhları arkadaşlar. Ben bunun içine kasırgayı da alacağım. Şöyle kimin yerine alsak? Şeyin yerine, nedir o? Çarpmanın yerine kasırgayı aldım arkadaşlar. Bir değişiklik daha yapmak istiyorum. Şöyle bakalım. Biraz defansa asker alacağım. Şöyle defansa ne asker alabiliriz? Şu Valkyrie'mizi alalım defansa. Şöyle kimi yerine değiştirelim? Büyücümüz yerine. Artık defansta kuvvetli oldu arkadaşlar. Şimdi bir dilerseniz savaşımızı yapalım. İlk iksir toplayıcımızı 4 level'a koyduk. Onu da koyalım. O da karşıda şeyi koy, prensi. Şöyle bir tek kasırgayla çekelim onları. Yes. Şuraya bir tane Valkyrie koyalım. Tamamdır. Fıçı atalım şuraya. Felaket kulemizi yerleştirelim. Şurada iskelet ordumuzu salalım. Şöyle kasırgamızı oraya yapalım. O da onların icabına bakacaktı diye düşündüm. Neyse. Şuradan prensimizi atalım. Bakalım prens ne yapabilecek tek başına. Abi boşu boşuna onları attık. Daha şuraya bir tane fıçı yolladık mı? Hadi hadi iskelet ordumuz olsun. Valkyrie'le Valkyrie'yi kapıştıracağım. Bakalım kim yenecek. Ama kesin bizim Valkyrie yener. Çünkü kulede var ya.
Kulemizi koyalım. Prensi atmayacağım. Ben prensi atmanın vakti geldi. Ah be. İksir toplayıcımızı koyalım. Kasırga. Felaket kulesi. Prenses. İksir toplayıcı değil. İskelet ordusu. Ateş ruhları. İksir toplayıcı. Volkür. Goblin fıçısı. Kasırga. İksir toplayıcı. Volkür. Ateş ruhları. Felaket kulesi. Prens. Hadi. Kasırga. Yendik be. Kasırgalı bu desteği yenmeyi başardık. Yes be. Allah. Burada bir iki değişiklik yapacağım. Destansı pazarı açıldı ama hiç destansı, istediğim destansı yok. Buradan kendime ayna istedim. Onu da atmadılar şerefsizler. Şuradan bağış yapalım. Şuradan deve de bağış yapalım. 8. level olmak istiyorum. Turnuvalara katılabilirim o zaman ama işte katılamıyorum ne malumsa. Çünkü 7. level'ım abi. 7 level'ım ve katılamıyorum. Şansıma bak. Neyse arkadaşlar, şöyle TV'ye girelim bakalım neler varmış TV'de. Var ya, benim bir şansıma buz büyücüsü bir şu şey yavşak golemden çıkmadı. Neyse bir savaş daha yapalım. Kaze. Kaze. İksir toplayıcısını yerleştirelim hemen. Kasırgayı yerleştirelim.
Ateş ruhları. Goblin fıçısı. Yes. Bu arada arkadaşlar Clash Royale, FIFA Mobile, ondan sonra başka hangi oyun oynuyordum ben? Unuttum ya. FIFA Mobile, Clash Royale, Asphalt 8. Ondan sonra acaba işte FIFA Mobile, Asphalt 8 bir de Clash Royale, o üç arasından birini seçseniz yorumlar kısmına yazdınız arkadaşlar. Ben de onun üzerine bir tane, sırf onun üzerine ama bir tane şey neydi onun adı, unuttum. Ha işte kanal, işte kanal, unuttum ne diyeceğimi. Ne diyeceğimi unuttum. Of. Lan felaket kulesini oraya iş yapsın diye gördük. Lan! Ano! Ano! Arkadaşlar bu arada şeye gitmediyseniz nedir o, unuttum adını. Adını unuttum. Hayır, Recep İvedik 5'e gitmediyseniz lütfen gidin arkadaşlar. Çok komik, hem sizin için de benim için de çok komik bir şey. Allah, kaybediyoruz, konuşmaktan kazanamıyoruz. Bu video reklam amaçlı değildir. Sadece gitmenizi tavsiye ediyorum çünkü çok komik. Anladın mı arkadaşlar? Çok komik çünkü. Neden benim bağırasım geldi bilmiyorum. Şu an içimi yiyorum. Kendimi yiyorum şu an. Ah!
Neyse arkadaşlar, bu Clash Royale videosunda bir sonuna bu bir Clash Royale videosunda sonuna geldik. Bugün arkadaşlar kasırga kartını denedik sizinle birlikte. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve aşağıdaki koyacağım linkten Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.